Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni videolarla karşınızdayım. Bu videoda yaban domuz zararına karşı yaptığımız tedbir amaçlı kullanmadığımız parmak borularla korkuluk yaptık. Bunu bahçenin ortasına dikeceğiz. Böylelikle yaban domuzlarına karşı önlem tedbir almış olacağız. Buradaki amaç bunu kullanmadığımız kıyafetleri giydirip daha önce giymiş olduğumuz terli olması lazım. Bu kokuyu duyan yaban domuzu o alana gelmemekte. Böylelikle tarlamıza ve bahçemize zarardan kurtulmuş oluyoruz. Sizler de böyle maket parmak borudan yapıp kullanmadığınız elbiseleri ya da terli elbiseleri asıp yaban domuzuna karşı çözüm bulmuş olursunuz. Evet arkadaşlar, kaynağımızı yaptık. Parmak boruları kaynattık. Kafa kısmını yaptık. Bunu şapka geçirme yeri yaptık. Bunu kullandığımız elbiseleri geçirip bunu bahçenin ortasına dikeceğiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de böyle yapabilirsiniz bağınıza, bahçenize. Beni izlemeye devam ediniz. Evet arkadaşlar, mankenimizi elbiselerini giydirdik, kullanmadığımız. İlk önce altını giydirdik. Bu üstünü kullanmadığımız ceketi giydik. Şu çuvalları da omuz kısmını dolgulu görükmesi için bunları yerleştireceğiz. Ortalarında normal gübre çuvallarını koyacağız ortasına. Evet arkadaşlar, elbiseyi giydirdik. Kullanmadığımız çuvalları da içine bastık. Şu şekilde omuzlarını doldurduk. Bu pantolon kısmını doldurduk. İple bağladık. Buraları da çuvalla bağladık. Şeyler görükmemesi için. Buraya da çuval geçirdik. Çizim yaptık. Bu şu anda bahçeye gidilip dikilecektir, hazırdır. Beni izlemeye devam ediniz.
Bunu da şapka olarak takacağız. Şöyle. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cansız mankenimizi bahçemize getirdik. Bunu diktik, toprağa çaktık. Sağlam oldu. Rüzgarda devrilmeyecek. İnşallah yaban domuzlarına ve zararlı hayvanlara karşı koruma sağlar. Sizler de böyle manken yapıp bahçenizde zararlı yaban domuzlarına karşı koruma yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma destek için kanalıma abone olunuz. Hoşça kalın.